Sevgili dostlar, CryptoMe ve 12 Eylül 2023 Kripto Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Dostlar, bu video dünkü kripto günlüğü videosunun devamı şeklinde dünden bugüne Bitcoin fiyatındaki ve verilerdeki değişimi anlatacağım. Çok kısa bir kripto günlüğü videosu olacak ve yine her zaman yaptığım gibi bir proses, bir süreç analizi şeklinde ilerleyerek bir durum analizi yapacağım. Ancak bugün bu videoda yapacağımız analiz arkadaşlar çok kısa vadeli hareketleri içerecek sadece. Yani dün ne bekliyordum, ne oldu, nasıl oldu ve bugün şu anda ne durumdayız? İlerleyen saatlerde neler olabilir şeklinde bir analiz yapacağız. O halde ilk aşamayla başlayalım. Dün ne bekliyorduk bir bakalım. Dünkü videodan sadece bir dakikalık bir kesit ile beklentimizi hatırlayalım. Eğer videonun tamamını henüz izlemeyenler varsa videonun kartını sağ üst köşeye, linkini de açıklamalara bırakırım. O halde hemen başlayalım.
Yani arkadaşlar, bütün bu konuşmaların, anlattıklarımın özetini tek bir cümleyle geçeyim. Eğer piyasaya kötü bir haber düşerse ve fiyat buradaki 25.500'ün altındaki likiditeye dalarsa bu likiditeye çok da güvenme. Tek hamleyle alınabilir, kırılabilir ve kendimizi anında 24.600'de bulabiliriz. Bu likidite bizi tutamayabilir. Tek cümleyle özet bu arkadaşlar.
Evet dostlar, dün analizimiz ve beklentimiz bu şekildeydi. Videoyu yaptıktan çok değil, sadece birkaç saat sonra Bitcoin fiyatı 25.800'lerden spotta 24.900'lere, perp tarafta ise 24.888'e kadar düştü ve tepki aldı. Şimdi dostlar, hemen fiyat henüz düşmeden önceki son durumlara bir bakalım. Yani şöyle yapmak, size şöyle anlatmak istiyorum. Dün ne oldu, şu an ne oluyor, bundan sonra ne yapmalı, neye dikkat etmeliyiz? Adım adım bir süreç analizi şeklinde. Hadi o zaman önce dün ne oldu kısmıyla başlayalım. Mesela türev tarafla başlayalım. Bakın şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu bölüm Bitcoin'in fiyatı. Burası Open Interest yani yeni açılan vadeli pozisyonlar. Burası Funding Rate yani fonlama oranları. Burası da gerçekleşen likidasyonlar. Şimdi düşüşten hemen önceki durumlara bir bakalım. Tam şuraya mesela şöyle dikine bir çizgi çizelim. Evet, şimdi daha net sanırım. Dostlar ne görüyoruz? Fiyat 25.700-25.800 arasında stable coin gibi yatay giderken yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Bu sırada Open Interest yani açılan vadeli pozisyonlar ne durumda? Hoba, o da ne? Open Interest artıyor. Fonlama oranlarına da bakalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi fonlama oranı aşağıdan yukarı doğru artıyor. Yani şu aralıkta piyasa long pozisyona yöneliyor arkadaşlar. Üstelik fiyat düşerken long pozisyon açıyorlar. Tamamen bir long squeeze'e davetiye çıkartıyorlar anlayacağınız. Hatta bu durumu başka bir veriyle daha teyit edelim. Bunun için de hemen bir likidasyon grafiğine bakalım. Bakalım burada bir değişiklik olmuş mu? Evet, ekranda likidasyon grafiğini görüyorsunuz şu anda. Likidasyon grafiğinde peki burayı görüyor musunuz? Burası yani fiyatın altı neydi arkadaşlar?
Fiyat buralara düşerse lik olacak long pozisyonlardı değil mi? Dün yaptığım video sırasında fiyat burada yatay giderken likidasyonların miktarı çıplak gözle bakın. Bakın bu kadarmış. Fiyat yatay gidişini sürdürürken ne olmuş? Burada biraz daha yoğunlaşma olmuş değil mi? Yani burada lik edilecek long pozisyonların miktarı artmış değil mi? Yani fiyatın düşmesi için önüne yemi attıkça atmışlar değil mi? Çok güzel. Yani neymiş arkadaşlar? Size burada bahsettiğim fiyat ufak ufak düşerken açılan yeni pozisyonlar long yönlüymüş. Çünkü altta lik edilecek long pozisyonlar artmış. Buradan da gördüğünüz gibi oldukça artmış. Biz dün ne demiştik? 25.000 majör bir destek, güçlü bir likidite, ancak 24.700-25.500 arasında ne kadar likidite varsa bir o kadar da likidasyon var demiştik değil mi? Peki fiyat düşerken türev tarafta neler olmuş? Hemen şöyle dikey çizgimizi fiyatın düştüğü yeri alalım ve daha net görelim. Evet, görüyor musunuz? Şu daha ilk düşüş mumunda Open Interest'teki bu düşüş mumu traderların lik olması sebebiyle gerçekleşiyor. Hatta aynı yerde bir long likidasyonu da var görüyorsunuz. Ama ondan sonraki mumlara baktığımızda fiyat düşmeye devam ederken Open Interest yani açılan vadeli pozisyonlar artıyor. Hemen bir de funding rate yani fonlama oranlarına bir bakalım. Evet, pozitif bölgeden negatif bölgeye geçiş ve negatiflikte bir artış var. O zaman diyebiliriz ki fiyat düşerken traderlar short girmeye başladı. Hemen şöyle açılan pozisyonların miktarına da bir bakmak istiyorum. Evet, düşüşle birlikte arkadaşlar takriben 7,5 milyar dolarlık bir pozisyon varken fiyat düşerken açılan pozisyonların miktarı 7 milyar 850 milyon dolara kadar çıkıyor. Yani takriben 350-400 milyon dolarlık yeni pozlar açılıyor. Şimdi hemen likidasyon haritasına da bir bakalım. Evet, fiyat düştükten sonra yataya bağladığında fiyatın üzerinde oluşan lik olacak short pozisyonları görüyor musunuz? Ne kadarlık bir short likidasyon olacakmış? Yaklaşık 400 milyon dolarlık arkadaşlar. Ne tesadüf değil mi? Şimdi düşünün, siz market maker veya piyasadaki bir balina olsanız ne yapardınız? Hemen bu aç gözlülerin parasını alırdınız değil mi? Üstelik fiyat düşerken açılan yeni short pozisyonlar öyle yüksek kaldıraçta olmalı ki lik olacakları seviye hemen fiyatın 250 dolar üstünde sadece. Ki hatta bakın kahverengi balinayı görüyor musunuz burada? Fiyat düşünce hemen bir alım yapıyor. Çünkü üstte yeni oluşan likidasyonu görüyor muhtemelen. Çünkü onun işini kolaylaştıracak bu. Neyse. Ve sonuç, buradaki 400 milyon dolarlık short likidasyonu gerçekleşti arkadaşlar. Yüksek kaldıraçta açılan short pozisyonlar bir güzel temizlendi. Yani yüksek kaldıraçta ve FOMO ile işlem yapan kumarbazların parasını balina bir güzel aldı. Afiyet olsun. Bunu hemen türev taraftan da bir kontrol edip teyit edelim.
Evet, FOMO ile açılan yüksek kaldıraçlı yeni short pozisyonları neredeyse %95'i temizlenmiş durumda arkadaşlar. Hatta bunu buradaki likidasyon çubuğundan da görebiliyoruz. Evet, bugün güne tam olarak böyle başladık. Peki şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Çünkü bunun böyle olacağını daha dün konuşmuştuk. Gerçi dün konuşsak ne yazar? Hep konuşuyoruz. Ne derler bilirsiniz. Nus ile uslanmayanın hakkı tekrir, tekrirle uslanmayanın hakkı kötektir. Bu durumlar senelerdir böyle gerçekleşti hep. O yüzden şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Ne demiş ünlü Yunan filozofu Doğuş Onios? Bunlar babadan oğula nesil. Benim zamanımda da bunlar böyleydi. Hala da böyleler. Hiç değişmez. Neyse, peki analizimizin dün ne oldu, nasıl oldu kısmını bitirdik. Şimdi gelelim şu an ne oldu kısmına. Yine türev taraftan başlayalım. Evet, çizgimizi pump'tan sonraki tarafa kaydırdık. Evet, fiyat pump'ını yaptı, ilk likidasyonları temizledi ve yataya bağladı. Hatta ufaktan da düşüş eğiliminde. Open Interest'e de bakalım hemen. Evet, ufaktan ufaktan hatta baya baya Open Interest artıyor. Yani yeni yeni pozisyonlar açılıyor. Hemen fonlama oranlarına da bir bakalım. Fonlama oranları da hafiften düşüş yönlü. Yani benim bu videoyu yaptığım anda traderlar short'a yöneliyor arkadaşlar. Hatta gelin bunu bir de likidasyonlar grafiğinden bakalım. Evet, görüyor musunuz? Fiyatın üstünde 26.200'de lik edilecek short pozisyonlar var ve her geçen saat buradaki likidasyon miktarı artıyor. O zaman biz sadece bu 3 veriye bakarak ne bekleriz arkadaşlar? Mesela market maker veya balina olsanız siz bu 3 veriye bakarak nasıl bir hamle yaparsınız? Ben söyleyeyim. Market maker'ı veya balinanın canı ister mi, yapar mı yapmaz mı bilinmez ama ben hazır fiyat buralara kadar gelmişken hemen buradaki likidasyonları da alır, açgözlü traderları donundan ederdim. Hayat acımasız arkadaşlar. Canlı piyasa verileriyle hareket etmeyen, verileri inceleyip yorumlamayan, öyle sadece fiyat grafiğinde 3-5 çizgi çizerek işlem yapıp üstelik 100x, 200x gibi poz açan kumarbaz traderlara bunlar müstahak. Ama şunu unutmayın tabii ki bu veriler benim bu videoyu yaptığım anda bu şekilde. Oysa piyasa dinamiktir ve sizin de bu dinamik verilere göre proaktif olmanız gerekiyor. O yüzden videoyu izledikten sonra açın, bu verilere bakın, takip edin. Ben size mantığını olabildiğince anlatıyorum. Her dakika, her saniye video yapamıyorum, video çekemiyorum tahmin edersiniz ki ama Telegram hesabından sık sık güncellemeye çalışıyorum. Oraya da gelip kontrol edebilirsiniz. Neyse, diyelim ki Market Maker'ın veya Balina'nın canı 26.200'deki likidasyonları da almak istedi diyelim. Peki ondan sonra ne olur? Dünkü kripto günlüğü videosunda fiyat 24.600'lere kadar düşer demiş ve sebeplerini de detaylıca konuşmuştuk. Fiyat 24.600'lere gelmedi ama 24.800'lere kadar düştü. Peki ondan sonra biz neye dikkat edeceğimizi konuştuk. Yani beklediğimiz dump geldikten sonra ve fiyat 24.600'lere kadar düştükten sonra ne olur diye konuşmuştuk. Ne beklemiştik? Hemen bir 10 saniye hatırlayalım mı?
Peki sonra ne olur? Fiyat 24.600'e geldiğinde işte orada oluşacak durumlar önemli arkadaşlar. Yani likidite tamamen alındıktan sonra, likidasyonlar tamamen gerçekleştikten, long pozisyonlar tamamen temizlendikten sonra eğer tam orada taker likidite akışı alım yönlü dönerse oradan döneriz. Ama likidite tamamen alındıktan sonra ve likidasyonlar temizlendikten sonra spotta satış devam ederse boşluk bölgede dump daha da derine iner.
Dostlar, artık bundan sonra ne olacağı türev piyasadaki verileri ve spot olarak taker likidite akışını inceleyerek görebilirsiniz. Eğer 26.200 alındıktan sonra türev tarafta yeni long pozisyonlar açılmaya başlarsa bu sefer market maker'ın canı long pozisyonları lik etmek isteyebilir veya yeni açılan pozisyonlar short yönlü olursa ve fiyatın üstünde lik edilecek short pozisyonların miktarı bu şekilde artmaya devam ederse fiyatı yukarı sürmeye devam edebilir. Tabii bu türev tarafı içinde, spot taraftaysa taker alışların gelmesi fiyatın yukarı gitmesine yakıt olurken gelecek taker satışlarda fiyatın daha fazla köpürmesinin veya fiyatın geri çekilmesine sebep olabilir arkadaşlar. Tüm bunlar canlı piyasa verileri olduğu için an be an takip gerektiren veriler, haberiniz olsun. Videoyu bitirmeden hemen önce son olarak şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Dün her ne kadar 24.888'e kadar altımızdaki likidite alınmış olsa da fiyatın 25.000'de yataya bağlaması ve sabah saatlerinde gelen kısa pumpla birlikte fiyatın altında yeniden 24.500-25.000 arasında bir bid, yani talep, yani destek likiditesi oluşmuş durumda. Üstelik gördüğünüz gibi 25.000'e kadar şu anda fiyatın altı boşluk. Yani gelecek ufak bir taker satış bu boşlukta 25.000'e kadar fiyatı sürebilir. Ki daha dün konuştuğumuz benzer bir durumu yine likidasyonlardan da görüyoruz. Tam 24.888'de lik edilecek güzel long pozisyonlar birikmiş arkadaşlar. Ama benim tahminim öyle ya da böyle fiyat önce şu üstteki şuradaki likidasyonları alır. Ama spot'a gelip taker likidite akışına baktığımızda bunlar sadece köpürme olarak kalacak gibi görünüyor arkadaşlar. Yani fiyat 26.200 veya 26.500'e kadar gider gitmesine ama az önce gösterdiğim likidasyonları alırsa siz fiyat grafiğinde yeşil mumları görünce öyle hemen gaza gelmeyin. Çünkü spot taraftaki akıştan görüyoruz ki öyle altı dolu dolu spot yatırımla gerçekleşen bir yükseliş değil gibi bu. Tamamen buradaki pozisyonları almak için olan bir yükseliş. Hatta bakın fiyat buradan düşerken bu kadar bir likidite çıkışı olmuş. Ama yine aynı şekilde fiyat aynı yere yükselirken sadece bu kadarcık bir likidite girişi olmuş. Yani fiyat alttan spot yatırımla dolu dolu yükselmiyor arkadaşlar. Tamamen likidasyon alarak yükseliyor.
Dostlar, bu video, videonun başında da söylediğim gibi dünden bu yana olan değişimi ve çok kısa vadedeki fiyat hareketlerini içeren bir video. Benim orta uzun vadedeki beklentilerimi zaten biliyorsunuz. Videoları izlerken vade konusuna oldukça dikkat etmenizi istiyorum. Tekrar söylüyorum, bu video oldukça kısa vade fiyat hareketlerini içeriyor ve mutlaka videoyu bitirdikten sonra verileri takip etmeyi ve Telegram'a gelip Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram adresimi açıklamalarda yazdım, orada mevcut. O halde bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın, seviliyorsunuz.